Bu otelde hala birileri var mı acaba?
Olabilir.
Oğlum üstümüze
Otelde kalan oldu mu acaba?
Belki.
oynuyorlar ha. Şş.
Hmm.
Oynasınlar abi, sıkıntı yok. Cihan abi burada adam kaldı mı?
Bana kafa atmaya geldiler, vuracaklardı. Yok gitti abi herhalde ya.
Watch out!
Tamam o zaman ben geçiyorum.
Ben jipi çektim.
Tamam ben geçiyorum otele doğru.
Gel yanıma. Tamam. Boş gibi.
Buradaki patlattığımız loot'a bakalım. Abi M4 vereyim mi sana?
Evet çok iyi olur abi ya. M4 olsa bunları
Onun
Veriyorum.
alırdım. Bir rotasyon daha var.
tepesinde durdu adam, haberiniz
Bir rotasyon daha var çocuklar.
Enemies ahead!
Bir rotasyon daha var.
olsun.
Bekleyin.
Nerede?
Geliyor.
Mark.
İşaretli.
Geliyor, patlat patlat patlat.
Nasıl patlamadı?
Yok ya, yukarı çıktı.
Hadi be.
Şunu ben lootlayacağım abicim.
Aracımız yok mu bizim ya?
Bu çocuğun lootu nerede abi? Bir tane ben atayım bana.
Beyler aracımız yok mu hiç?
M4'ü var Cihan abi bunun.
Aldım bir tane.
Burada jip var.
Marked a vehicle.
Ben çektim bir tane jip. Bana 556 lazım.
4x falan lazım mı?
4x burada da var isteyen varsa.
Teşekkür ederim Ayhan abi. NRX Buz. Eyvallah abim benim. Kesene bereket, Allah daha çok versin.
Watch out!
Şu tepe çok değerli şu an ya.
Ama rica ediyorum abi, aradığım zaman telefonlarıma bakın abi.
Herkesi patlatırız.
Can yarın arayacağım ben seni deyip aramazlık yapmayın. <laughs> Zor durumda kalıyorum.
Var ya, o dediğim tepeye çıksak herkesin aracını patlatırız ya. 8x
8x lazım
Çıkalım.
lazım mı?
çocuklar ya.
3x var burada.
Çıkalım kanka.
I got supplies.
Çıkalım çıkalım.
Çıkalım da alanı bize
Gelin araç.
Araç çözelim.
kapatırsa.
Ya tabii orası var.
Araç çözelim bence biz ileriden seninle.
Bence bir tık araç çözelim.
Berat.
Gel kanka. Sür.
Bindim arabadayım, dur alıyorum. Şu ileride ben bir araç gördüm sanki ama.
Uzun hızlı lazım mı?
Kanka orada hiç araç yoktur.
Alırım ya.
Çünkü rotasyon buraya doğru geliyordu. Oradan buraya. Ha,
Patlakmışlar.
Watch out!
varmış kanka.
Var mıymış?
Evet. Mira da varmış. Almamışlar.
Ayhan abi hiç gelip hiçbir şey yapmasan daha karlıydın abi, yemin ediyorum. Bir de laf duydun ya. Ama haklıyım. Ercan abi bir gün NRX'i herkes tanıyacak diyordu. İnanmıyordum. Dalga geçiyordum ona. <laughs> Bazen arkadaşlar.
Araba geliyor. Bak solda gördün mü? Önümüzü kesecek.
Gördüm gördüm.
Beyler bize bakın.
Bize gelin.
Burada.
Bir dakika.
Tamam baktık.
Sen de
Ha, önümüzde.
Yolda bak geçiyor.
orası Can abi şu an, ben uzağım.
Aa 4 kişi.
Aman.
Oha!
Yapma tek.
İki nak, iki nak.
Vurun bundan. Nakladı. İki nak. İki nak. Gelin bize.
Can abi oynuyorum arabayla.
Oyna bize.
Kapat abicim oraya.
Nerenize doğru geleyim tam olarak?
Enemies ahead!
Tamam bize gel bize. Bize gel, sıkma sıkma, tamam burada başka kimse yok.
Yok mu? 4 dedin.
Yok.
Arkada arkada.
Mezarlık taraf var. Gel bize direkt.
Hayır hayır, aracı geri çekmem lazım. Geliyorum yanaştım.
Beni alabilirsin.
Tamam nak. Nak orası nak abicim al.
Çok iyi. O da nak.
Al orayı, al orayı.
Son kaldı.
Tamam gidiyorum.
Son bir alırım.
Direkt gel. Tut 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 tut.
Abi mezarcı var burada, sakin olun ya.
Eline sağlık.
Seni nasıl finishlediler ya? Bir nak üstte nakı çekmeye gidiyorum direkt.
Hepsi bir anda bana fokuslandı hepsi bunların
Abi bana bak, bana
Bak
ya.
bakıyor mu?
Bir direkt arabayla
sislemişler oteli.
Sessiz sessiz.
geleyim abi. Direkt arabayla geleyim.
Hayır hayır bak oradan.
Tamam.
Açımızda değilsin şu an abi.
Biliyorum. Aracı bindi kaçıyor.
Açımızda değil.
Nereye kardeşim? Hayırdır? Yüksel ona, yüksel ona, yüksel ona. Ağacın, arabanın arkasında, arabanın arkasında.
Enemies ahead!
Hı hı.
Tamam öldü.
Oturma tuşum çok enteresan bir şekilde takıldı.
Aa Natix seni de kaybetmezdim biliyor musun? 4 kişi dediniz diye şey oldu.
Ben bir anda 4 kişi gördüm abi adamları. O kadar çok
<laughs>
Ben direkt yardırdım da
yoğunluk verdiler ki.
Turnuvada adamların içlerinden geçiyoruz bu arada, haberiniz olsun ha.
yetişemedim ya.
Bunlar MENA turnuvası falan filan çok önemli, çok özel bir turnuva. Yani turnuva değil bu, scrimi ama hepsi çok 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 üst düzey oyuncu. Adamlar selamun aleyküm demeye korkar oldu. Bir turnuvaya katıldık, adamların ağzı açık kalacak. Dikkat edin, bu taraftan gelenler olabilir.
Abi gelin bana doğru.
Şuradan bir tık sis çekmem lazım.
Kusura bakmayın ya.
Ha, arkamız var abi. Duydum.
Nerede arkanın?
Duydum abicim, duydum, duydum.
Şu taraftalar.
Önemsiz.
Watch out!
Siz,
Yerimize gidelim abicim, bırak.
Gel abi çıkalım.
aynen siz gelin gelin.
Kalsın abicim.
Saldım abi.
İyi misin abicim, senin yerin iyi mi?
Ben iyiyim, ben iyiyim. Hatta çok iyiyim.
Miramar'da bu arabayı bu kadar güzel kullanabileceğim aklıma gelmezdi. Değil mi?
Kaymak gibi gidiyorsun abi şu an.
Abicim buradan win'i çekersek sadece bende 6 kill var.
Bende 3.
Nice.
Bu maç 20 kill win olur işte.
Abi plat liginde bot mu avlıyoruz diye.
Bende değil. 2 vardı.
Yok lan öyle düşünmeyin.
<laughs>
Alan verecek abicim. Önden gitsene.
Evet. Tam gideceğim. Ama Mira da var. Çok takılacağım ben bununla ama. İnşallah alanı bize çeker.
Sol lan sol kampot boş lan.
Aşağı şeye baksanıza. Tamam evet boş orası, oraya gidiyorum.
Boş orası, alsana orayı bir tanem.
Gidiyorum abi, tepede duralım. Oraya her türlü bizim zaten, yok kafadaydım.
Hayır hayır bilemezsin, gel.
Tamam.
Arkamıza bakalım mı seninle biraz abicim? Bekle Leroy.
Ben bakıyordum abi zaten. O M7 ile sıkanlar yükselecek.
Aa! Aa, burada pusuyormuş.
Pusu mu var ya?
Aklım çıktı ya.
Ya ağzınızı sıçayım
Aklım çıktı ya.
Tek kişi mi?
ya.
Tek tek ya.
Bunun içinde.
Yo tek değil, tek değil.
Hayır hayır değil değil.
Titredim ya. Alan sizde bu arada ya. Tüh.
Cover'dayım ben abicim de çok sis lazım.
Siz.
Düşme düşme Leroy düşme.
Dikkat düşme.
Tamam. Tamam. Gel gel. Yeter yeter yeter. Cover'dayız.
Aldım abi.
Yemin ederim titredim ya.
Ah be. Kafa atıyorlar. Şeyin içine gir abi, şeye gir.
Oynadılar.
Kulübe var arkanda.
Yükseliyorum.
Düşme. Tamam.
Kit basacağım. Kit basacağım abi. Sen gösterme kendini.
Öldük öldük ya.
Molotof attı bana. Molotof attılar içeriye ya.
Ya sisin içinde nasıl direkt vuruyorlar anlamıyorum ya.